Arkadaşlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere audio spectrum nasıl yapılır bunu göstereceğim. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, şimdi programımız açıldı. Önceki yeni bir kompozisyon oluşturalım. 1920 1080 60 FPS klasik. Arka taraf rengi fark etmez, değiştirebiliriz zaten. Şöyle ismini de hatta değiştirelim. Öncelikle proje kısmına dosyalarımızı atalım. Evet, fotoğraflarımı attım. Bir tane herhangi bir arka plan buldum. Öncelikle şunu şöyle büyütelim. Tamam, büyüttük. Şimdi hatta keşke 1280'e 720 fotoğraf. O yüzden birazcık pikselleşti ama sıkıntı değil. Şimdi bir de şarkımızı atalım. Şarkımızın da birazcık sesini kısayım, çok fazla çünkü. Evet, birazcık böyle ileri kısımlara. Tamam, böyle bu kısımdan başlaması daha iyi olur. Evet, şimdi size açıklama kısmına verdiğim linkten eğer isterseniz bu renk paletini indirebilirsiniz. Ben bu renkleri kullanmak istiyorum. Şöyle şunu şöyle köşeye bir yere alayım, fark etmez. Öncelikle yine bir solid oluşturalım. Sağ tıkladım, new dedim. Solid diyorum. Rengi zaten fark etmez. Gördüğünüz gibi solidimiz geldi. Şimdi buna audio spectrum efektimizi atacağız. Efekt kısmına geldim. Audio spectrum efektini aldım ve buraya attım. Gördüğünüz gibi geldi. Audio layer kısmından şarkımızı seçiyoruz. Yani hangi şarkıya göre hareket etmesini istiyorsak onu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi seçtik. Bir de ondan önce şu sağında ve solunda gördüğünüz şu yuvarlakları var ya. En soldakini birazcık daha böyle sola çekeceğim. Shift'e basarak çekiyorum ki dümdüz gelsin diye. Bunu da böyle böyle çekeceğim. Bunu ne yaptığımı birazdan anlayacaksınız zaten. Şimdi buraya değerler girmemiz gerekiyor. Burayı birazcık değiştirmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şunu, yani şu iki yaptığım şeyi side options'ı side B yapıyoruz ve şu dijitali analog lines yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tabii şu an render alıyor.
Yani böyle olması gerekiyor. Ondan sonra buradaki değerler sizin kendi deneme yanılmayla yapacağınız değerler. Ben şu an yapacağım. Aynısını yapmak zorunda değilsiniz ama şu ikisini side B ve analog line'ı yapmak zorundasınız diyeyim. Tabi yapmazsanız da şöyle olur. Atıyorum burası neredeydi? Dijitaldeydi. İzleyelim. Eğer böyle bir şey olsun istiyorsanız böyle yaparsınız ama benim şu anki yapacağım audio spectrum bu şekilde olacak. Neyse, çok konuştum. Şimdi değerlere gelelim. En baştan başlıyorum arkadaşlar. Burayı 1 yapıyorum. Burayı 220 yapıyorum. Burayı 200 yapıyorum. Burayı 1200 yapıyorum. Burası 100. Yine 0, 6 ve 20 yapıyorum. Değerler bu şekil. Son olarak rengini ayarlayacağız. Bir de beyaz yapıyorum. Zaten buradaki renkle aynı beyaz. Her ikisini de beyaz yaptım. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi ne yapacağız? CTRL D diyorum. Bu solid seçiliyken CTRL D dedim. Gördüğünüz gibi geldi yeni bir tane daha. Ve alttaki solid seçiyorum. Ve audio spektruma tıklıyorum. Efekt kontrolü kısmından. Gördüğünüz gibi biraz önceki oklar çıktı yine. En soldaki oku tutuyorum. Shift'e basarak en sağa çektim. Gördüğünüz gibi böyle geldi. Ama burası aşağı, burası yukarı oldu. Bunun ikisinin de aşağı olması lazım. Ne yapacağız? Bu solid seçtim ve side B'den A yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu da aşağıya geldi. Ve bitti. Şimdi geri kalan tek şey bunların hepsini tek tek kopyalayacağım ve renk vereceğim. Yani ikisini kopyalayacağım. CTRL'ye basarak iki layer'ı da seçiyorum. CTRL D diyorum. Kopyaladığım layer'ları altı alıyorum. Bunların altına. Gördüğünüz gibi geldi ve bunun rengini değiştireyim ki anlaşılsın. Böyle. Şuradan rengini değiştirdim. Bu şekil. Fark etmez rengi zaten. Şimdi buna tıkladım. Black Solid, yani bu kopyaladığım layer'a tıkladım. Ve bu sefer burada duration kısmını azaltacağım. 90 yaptım ve rengini değiştireceğim. Sarı yapayım. Aynı işlemi buna da yapıyorum. Buraya 90 yapıyorum ve sarı yapıyorum. İzlememe gerek yok. Şöyle göstereyim. Yani anlaşılır zaten. Şimdi bu işlemi uyguladığım katmanları seçiyorum. Tekrardan CTRL D dedim ve tekrardan aynı işlem aşağıya çektim. Yine rengini değiştireyim. Fark etmez. Güzel renkmiş. Neyse.
Tıkladım buraya. Duration 90 80'e çektim. Rengini de bu pembe pembe yapayım şöyle. Burayı da yine 80 yaptım. Rengini de şöyle pembe yapıyorum. Tekrardan ikisini seçtim. CTRL D dedim. Aynı işlem arkadaşlar. Zaten anlamışsınızdır diye çok anlatmıyorum. Bu sefer 80'den mi burayı 75 yapayım. Fark etmez yani o yüzden. Şimdi maviyi seçtim. 75. Evet, bitti. Şimdi gördüğünüz gibi bitti. Şöyle yapayım. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunu yuvarlak yapacağız. Nasıl yapacağız? Bu alana sağ tıkladım. New diyorum ve Adjustment Layer oluşturuyorum bir tane. Şimdi bu layer'a şu efekti uygulayacağız. Efekt kısmına girip polar yazıyoruz ve zaten direkt çıkıyor. Bunu alıp yine açtığımız yere atıyoruz ve gördüğünüz gibi efekt kontrolü kısmından burada polar to rect seçili. Siz bunu rect to polar olarak değiştiriyorsunuz. Ve ondan sonra şu değeri 100 yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi yuvarlak oldu. Şunu sileyim. Ve gördüğünüz gibi yuvarlak oldu. Bu layer, adjustment layer'ın olayı şu, bilmeyen arkadaşlar için altındaki tüm layer'ların hepsine katmana hangi işlemi uyguladıysak o işlemi uyguluyor. Yani mesela bir tane böyle 2-3 tane aşağıya alayım, gördüğünüz gibi şu 3 katmanı uygulamadı. Adjustment layer'ın olayı bu. Yani o yüzden arka plana da uyguladı. Eğer arka plana uygulamasını istemiyorsak arka planı en son koymamız gerekiyor. Yani en sondan kastım hepsini precompose yapmamız gerekiyor. Ondan sonra arka planı koymamız gerekiyor. Neyse, bunu birazdan göstereyim. Gördüğünüz gibi işlemimiz oldu. Şu an kaç tane efektimiz kaldı? O da adjustment layer'ımızı atacağız. Buraya transform yazıyorum. Distortion'dan transform. Bunu yine layer'a attım. Transform'dan rotation kısmı var burada. Rotation kısmına alta basılı tutarak yanındaki kronometre, yani keyframe koyma aracına basıyorum. Gördüğünüz gibi böyle panel açıldı alt taraf. Kod yazma bölümü. Şimdi buraya bir kod yazmamız gerekiyor. Yazacağımız kod zaten çok basit. Kod şu arkadaşlar: time yıldız 7. Bu kodu yazıyoruz ve bu da kodun olayı da şu. Gördüğünüz gibi şöyle birazcık oynatayım. Dönüyor. Yani dönüyor. Full video boyunca böyle dönecek bu. Eğer tabi istemiyorsanız, ben bu hoşuma gittiği için yapıyorum. Zaten size audio spectrum yapmayı gösterdim yani. Şu olay audio spectrum. Ondan sonraki işlemler tamamen sizin kendi isteğinize bağlı.
Bunu yaptım. Bir de glow efekti. Zaten bu glow'u vermeniz gerekiyor bence. Glow'u da şöyle vereyim. Birazcık şöyle değerini yükselteyim. Aynen. Onun dışında başka yapabileceğim bir şey var mı diye düşüneyim. Yani bir de ortaya bir tane bari boş kalmasın diye şuraya bir tane Nefx yazısı koyalım. Evet, fotoğrafımı şöyle atıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Birazcık şöyle büyüteyim. Öyle kalsın zaten, çok ekstra bir işlem yapmaya da gerek yok. Sadece boş kalmasın diye koymak istedim yani. Başka yapabileceğim işlem var mı diye düşüneyim. Şeyi göstereyim. Mesela bu fotoğrafı yuvarlak yapmak istemiyoruz diyelim. Fotoğraf arkada düz kalsın istiyoruz diyelim. Şöyle yapacağız. Bu audio spectrum yaptığımız solidleri seçiyorum. Tek tek CTRL'ye basarak hepsini böyle seçtim. Ve bu layer'ı da seçiyorum. Adjustment layer'ı da seçiyorum. Ve sağ tıkladım. Recompose diyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi artık arka taraf yuvarlak, yani background yuvarlak değil. Tabii ben böyle olsun istemiyorum. Hoşuma gidiyor. Yani o da böyle dönüyor ya, ne bileyim güzel gözüküyor yani. Zaten bir yerde kullanmayacağım. Böyle olsun. Başka tabii daha fazla uygulanacak işlem var ama ben bu videoda sadece audio spectrum efektinin nasıl yapıldığını gösterdim. Ki onun dışında da birkaç şey gösterdim ama bence yeter. Umarım işinize yaramıştır yani. Arkadaşlar yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de eğer çekebiliyorsam, yapabiliyorsam videosunu çekeyim. Bu videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.